Sabah namazını kıldıktan sonra dışarı çıkarak atına bindi. Bir bayram sabahıydı. Tam bu sırada silah ve mitralyöz sesleri duyuldu. Enver Paşa sesleri duyunca seslerin geldiği yöne doğru gitti. Seslendiler. "Paşam, geri dönün, düşman var." Enver Paşa dürbününden ileri baktığında Sovyet askerlerini gördü. Kılıcını çekerek "Basın" diye bağırdıktan sonra düşman saflarına doğru en önden koşmaya başladı. Görenler şaşkındı. Bir zamanların hürriyet kahramanı Enverland'ın Enver'i yalın kılıçla mitralyözlerin üstüne koşuyordu. İlk önce karşısına çıkan iki Sovyet süvarisini kılıcıyla devirdi. O sırada üçüncü hedefine kılıcını kaldırdığında Enver Paşa'nın kalbine bir kurşun isabet etti. Enver Paşa'nın ölümü tam da hayatına yakışır bir şekilde şehit olarak olmuştu.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine.